Alpagut Mahallesi Muhtarlığı'nda düzenlenen Hazır Giyim ve Deri Aksesuarları sergisi görkemli bir açılış töreniyle kapılarını ziyaretçilere açtı.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok sayıda davetlinin katılımıyla gerçekleştirilen etkinlik, sektörün en önemli isimlerini, meraklılarını bir araya getirdi. Sergide kursiyerlerin el emeğiyle yaptığı ürünler büyük beğeni topladı. Yüksek kaliteli ve özgün tasarımların bulunduğu standlar ziyaretçilerden büyük ilgi gördü. Alpagut Mahallesi Muhtarı Sema Bostancı, serginin açılışı ile ilgili şunları söyledi.
E, Alpagut Mahallesi'nde kursiyer olmak gerçekten çok zor. Çünkü çok zor şartlarda bu eğitimi gördüler. Bizim köy konağımızda soba yanar, e, odun do- e, kesilir, kömür doldurulur. Öyle olmasına rağmen tüm arkadaşlarımız büyük fedakarlıklarla gördüğünüz eserleri ortaya çıkardılar. E, bu yüzden öncelikle öğretmenlerimize, Şenay Yılmaz'a, Zeliha İşcan'a çok teşekkür ediyorum. E, siz kursiyer arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepinize de geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Sağ olun.